Şimdi hasar tanımlama ilk önce yapıda aslında yapmamız gereken şey. Çünkü problemi anlamak, problemi doğru tespit edemezsek çözümümüz doğru olması mümkün değil. Bunun çok maalesef ve zayıf olduğumuz bir nokta bu. Genel anlamda söylüyorum. Gördüğümüz en çok problemler bir deprem sonrası ya da başka bir problemi var yapının. Problemin ne olduğu ve çözümünün ne olabileceği konusu baştan yanlış geldiğinde gerisi zaten doğru gelmesi mümkün değil. Yani tıpkı doktorun teşhisi baştan yanlışsa sizin böbreğinizde problem vardır ama doktor sizin akciğerinizle uğraşıyor gibi yani. Bilmiyorum, tıp olarak belki çok ters yanlış bir şey söylüyorum ama örnek için söyledim. Dolayısıyla hasarı bizim tanımlayabiliyor olmamız lazım. Bunu okulda maalesef öğretemiyoruz. Öğretemiyorlar. Yani bu tecrübeyle görerek olacak bir şey. Temel prensipleri veriliyor tabii okulda ama bunları görerek tanıması gerekiyor mühendisin. Ve bu konuda maalesef bizim yönetmeliklerimizde çok fazla yönlendirici kaynaklar yok. Dolayısıyla iş tecrübeye kalıyor. Hasarlar genel anlamda duvar, kolon, kiriş, eleman hasarı şeklinde tabii perde olabiliyor. Bunların içinde kesme ve basınç, kolonlar basınç, kesme, eğilme, korozyon. Tabii korozyon şeyde olmuyor ama kirişte de oluyor. Perdede de oluyor. Buraya perde yazmamışım nedense. Kiriş hasarları yani kesme, eğilme, burulma, korozyon. Perdede ne olur? Perdeler genelde kesmeye çalışır ama eğilmeye çalışanlar da vardır. Korozyon perdede yine olur. Burulma yani yapı davranışına göre olabilir. Hasar elemanlarının gözle incelemesi sonucu tespit ediliyor. Yani bir alette ben şunun hasarını göreyim, henüz öyle bir maalesef alet keşfedilmedi. Yardımcı bir takım ekipmanlar var tabii ama direkt olarak size yapı eleman hasarını söyleyen bir ekipman henüz yok. Bu tecrübe ve gözle yapılması gereken tespit. Bunlar taşıyıcı sistemin türüne, sistemine ve elemana bağlı ve tek tek biz eleman hasarlarını tespit ettikten sonra yapı hasarına geçiyoruz. Hasarla performansı bir kere bir ayırmamız lazım. Aynı şeyler değil. Hasar bir deprem ya da bir problem neticesi yapıda oluşmuş hasardır. Bu yapının depreme dayanıklı ya da dayanıksız olmasını bir işareti olabilir ama birebir aynı şey değildir. Ne demek istiyorum? Yapıda hasar olan, örneğin korozyon hasarı var bir yapıda, gittiniz, korozyon hasarını tespit ettiniz. Bu yapının depreme dayanıksız olduğunu göstermez. Onun için ayrıca performans analizi dediğimiz analiz, işte anlatacağız burada ilerleyen slaytlarda gerekir. Ama buradaki hasar bizim analiz sonuçlarımızı etkiler. Bu hasarın tespit edilmesi ve bizim analizimize dahil edilmesi gerekir. Etkilemesi gerekir. Ne demek bu? Yapıda işte kesme hasarı varsa, korozyon hasarı varsa elemanlarda o elemanları tek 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 tespit edip röleve notlarımızda o elemanları düşüp o elemanların kapasitelerini buradaki hasarla orantılı bir şekilde aksettirmemiz lazım modele. Nasıl yapacağız? Birazdan bu konuda konuşacağız. Şimdi çatlak dili dediğimiz şey önemli bir konu. Ben bunu mümkünse hatta şey yapmak istiyorum, interaktif yapmak istiyorum. Yani Şu anda ben sunumda sorularınızı göremiyorum ama sanıyorum arkadaşım bana iletecek. Bu gösterdiğim çatlakların önce ne olduğunu sizden söylemenizi istiyorum. Yani bunu genelde sunumlarımda da yapıyorum. Yani zaman çünkü İMO'da da eğitimler, seminerler veriyoruz. Başka kurumlarda da seminerler veriyoruz. Orada da ben aslında benzer şeyler. Bunu ve şeye bakıyorum. Ne derece arkadaşlarımız hasarları tanıyabiliyorlar. Bazıları daha iyi bilinir hasarlar, çabuk tespit edebiliyor. Ama özellikle bazı hasarlar var ki o konuda çok zayıfız. Örneğin bu ne hasarı diye sorsam tabii ki sanıyorum büyük oranda kesme hasarıdır diyecek arkadaşlar. Neden diyecek? Çapraz. Çatlağın çapraz yönde olması, bu tuğla duvar ama bir betonarme elemanda da olsa aslında şekli benziyor. Sadece kesme çatlağı şeklinde cevapların geldiğini görüyorum. Esas sorularım bundan sonrakilerde olacak. Bu <laughs> en başta en kolayıydı gösterdiğim. Sadece basınç altında etki fazlaysa biraz daha dikleşir çatlaklar. Basınç etkisi daha azsa daha yataylaşır betonarme elemanlar için söylüyorum. Evet, tuğla kesme hasarı. Şu hasar hakkında fikir verecekler alabilir miyim? Ne hasarı sizce? Umarım ekranlarda net görünüyordur. Hafif böyle dışarı doğru şişme var o bölümde, kolonun üst bölümünde. Aklınıza ilk geleni söyleyin. Dün Alper Hocam'ın bir sunumu vardı. Oldukça da iyi, faydalı bir sunumdu. Yani benzer konularda. Evet, donatı burkulması var ama hasarın cinsini ben sordum. Yani donatı burkulması bir nasıl semptomlardan birisi. Öyle der ya doktorlar, semptom. Yani bir hastanın işte ateşi vardır, işte midesi rahatsızdır vesaire. Onlar semptom ama hastanın temeli nedir? O semptomlardan gidilerek elbette bulunur. Kolon donatılarda burkulma olduğu aşikar. Çünkü doğru, moderatör arkadaşım bu arada hatırlatıyor tabii, ben bunu sunumu 1-1,5 dakika sanıyorum arkadan geliyor. O yüzden anında cevaplarda biraz gecikme olabiliyor. Şimdi burkulma diyenler var, yetersiz etriye diyenler var, burkulma diyenler var, burkulma diyenler var. Burkulma öne çıkıyor gibi gözüküyor. Evet, daha başka da slaytlar var. O yüzden çok fazla bekletmeyeceğim. Basınç bölgesinde ezilme olmuş diyen bir arkadaşım var. Evet, yani burkulma var elbette. Çünkü donattan dışarı doğru şişmesi zaten burkulmayı gösteriyor. Ama bunun sebebi basınç kapasitesinin yetersizliği. Bu bir basınç hasarı. Basınç hasarı neticesi sargılamada da yetersiz kaldığı için o bölgede donatı dışarı doğru burkulmuş. Yani sebep burkulma, basınç hasarı. Basınç hasarının sonuçları nedir? Donatının burkulması, paspanın dışarı atılması. Çünkü ilginçtir, bu kolonun içinden pis su borusu geçiyordu. <laughs> Evet. Yani zaten boru çok, kolon çok geniş değil. Yani 35 civarında çapı var. İçinde yüzlük böyle boru geçiyordu. Zaten zayıf olan kolon çapına ki dairesel kolonlar eksenel aslında sargılamaları iyi yapılırsa iyidir. Ama eğilmede zayıftırlar. Basınç hasarı. Bakın burada, bilmiyorum fotoğraftan görebiliyor musunuz? Ben şöyle tarif etmeye çalışayım. Bakın şöyle boyuna çatlak. Şu şekilde. Dış cephede. Üst katlarda devam eden. Şurada da yine bakın şöyle boyuna çatlak.
Evet, bu ne hasarı sizce? Evet, YouTube sunumu yani bir dakika kadar yaptığı için. Evet, bir korozyon diyor arkadaşımın birisi. Sinan Bey korozyon dedi. Musa Bey yine korozyon dedi. Barış Bey korozyon dedi. Reşat Bey, evet, sunum dokümanlarının tamamı da gider sayfasından paylaşılacak. Hem benimkiler hem benden önce yapılanlar hem benden sonra yapılacak olanlar. Evet, korozyon, korozyon, korozyon. Evet, doğru. Korozyon. Neden? Bariz korozyon hasarının göstergesi nedir? Donatıyı takip etmesi. Düşey donatıyı takip etmesi. Kolondaki pas payının zayıflığı sebebiyle burada düşey donatı, köşe donatısında oluşan korozyon dışındaki kabuk betonu, korozyona uğrayan donatı şişiyor. Şiştiği zaman dışındaki kabuk betonu itiyor ve bu şekilde açıyor köşeyi. Çok net hemen görülmesi gereken şeylerden birisi, önemli bir hasardır korozyon. Yapının kanseri diyebiliriz. Tespit edilmesi ve çözülmesi gerekir. Yoksa yapı güçlendirilmiş de olsa, sağlam da olsa korozyon belası onun yiyebilir. Yani tıpkı kanserli bir insan sporcudur, çok sağlamdır, bütün darbelere dayanır ama kanser onu içten içe yer zamanla. Bunlar gözden kaçırılmaması gereken hasarlar. En çok da kaçırılan hasar budur. En son deprem hasarında, eğer dünkü Alper Hocam'ın sunumunda seyretmişseniz o da çok bahsetti bundan. Maalesef tespitlerde en çok yanılan konu bu deprem hasarı olarak genelde raporlanıyor. Deprem hasarı değildir arkadaşlar. Bunun depremle hiç ilgisi yoktur. Bu bir kusurdur. Yapıda zamanında beton kalitesiyle ilgili, su yalıtımı ile ilgili, betonun muhteviyatı ile ilgili bunların hepsinin birleşmesiyle bu korozyon oluşuyor ve bir kusurdur. Bunun giderilmesi gerekir. Bu yapı, deprem sadece onun sizin ortaya çıkmasına yardımcı olabilir. Depremden sonra gidip daha dikkatli binaya baktınız, bunu gördünüz. Deprem olmasaydı gidip binaya buraya bakan olmayacaktı. Bunun gibi. Evet, bakın korozyon hasarı dökülmeden önce. Siz dökülmeden önce sadece şuradaki çatlağı görüyorsunuz. Bunun korozyon olduğunu anında anlamanız gerekiyor. Donatıyı takip ediyor köşede. Gidip şuraya elinizle ayağınızla bile vursanız pat diyor. Şimdi arada sorular geliyor. Bunu belli aralıkta şu hasar tanımlarını isterseniz bitireyim. Ondan sonra hemen bir sorulara bakalım bu konuyla ilgili. Şurada yine bakın donatıyı takip eden çok ince, yani sıva çatlağıyla karıştırılabilir. Ama şöyle de bir belirtisi var. Siz burada gidip vurduğunuzda elinizde bile altının boşaldığını, donatının onu itmiş olduğunu görebilirsiniz. Hissedersiniz bunu. Ufak bir çekiş darbesiyle bazen elimizle bile dökebiliyoruz bunu. Ve korozyon ciddi şekilde bakın yapıda. Ki bu yapı ne yazık ki şeydi, güçlendirilmiş bir yapıydı. Ama güçlendirdiğinizde siz bütün kolonlara kolama yapmıyorsunuz. Güçlendirme korozyon onarımı yapılması gerekiyor. Korozyon onarımı muhtemelen eksik bırakılmış ya da o tarihte bu yapı, daha detaylı bilgi var bende. Eski fotoğrafları var. Güçlendirilme yapıldığı tarihteki fotoğrafların da bu bölge ahşap döşemeleri olan ana sınıfı. Tertemiz, hiç nem yok.
Korozyonun zerresi yok. Ama maalesef ilerleyen yıllarda orası dışarıdaki dolgunun dolması ve yükselmesi sebebiyle su almaya başlamış ve kimse de buna bir çözüm bulmamış. Çözümü sadece anaokulunu boşaltmakla bulmuşlar. Ama o korozyon, içeri giren su yolunu bulmuş ve donatları korozyon paslandırmaya, korozyon ilerlemeye devam etmiş ve bu şekle getirmiş. Ama dediğim gibi bunun depremle hiçbir ilgisi yok. Bu tamamen bir kusur, çözülmesi gereken bir kusur. Bakın yine korozyona uğramış bir donatıyı bir tel fırçayla döktüğünüz zaman, temizlediğiniz zaman geride kalan çap. Burada şunu hatırlatmam lazım. Sorularda da onu gördüm. Bakın burada dikkat ederseniz deniz kabuklarını da görebilirsiniz, midye kabuklarını. Deniz kumu kullanılmış betonlarda, yani midye kabukları betona görüyorsak deniz kumu kullanılmıştır burada. Aslında problem deniz kumunun kullanılması değil. Onun yıkanmadan, temizlenmeden direkt kullanılması. İçindeki tuzu. Tuz yapıda korozyonu artıran bir konu. Deniz tuzu ve içindeki mineraller korozyonu oldukça hızlandıran. Zaten burada beton değeri de çok düşük. O da süngerimsi bir yapı olmasına sebep oluyor ve suyu çekmesine sebep oluyor. Hem suyu çekmesi, süngerimsi yapı sebebiyle hem de kendi içindeki tuz muhteviyatı korozyonu hızlandırıyor ve böyle bir çap kalmış. Şimdi bu kolonu biz analiz ederken bu çapla mı analiz etmeliyiz? Pek çok kaynakla böyle diyor. Yani diyor ki siz ölçtünüz orada aslında 20'lik donatıydı ama işte 12'lik kalmış. Hatta 10'un altına galiba kumpası yanlış okumuyorsam 9 milimetre falan görünüyor kalmış. Ben çapı 9 milimetre alırım, analiz yaparım. Doğru mu? Bence doğru değil. Çünkü bu şu demek. Siz oraya 9 milimetre bir donatı koydunuz ve betonla o donatı çalışıyor. Böyle varsayıyorsunuz. Şimdi bu donatı bu halde bu betonla birlikte çalışır mı? Hayır. Çünkü artık bağı yok o donatının betonla. Betonarme demek beton ve donatının birlikte çalışması demek. Birlikte çalışması için birbirine temas etmesi ve sarması gerekir. Beton iyi bir sarıcıdır. Yani betonu hava almayacak şekilde normalde donatıyı sarar. Hava aldırmaz onu. Ama normal iyi bir betondan bahsediyoruz. Böyle gözenekli süngerimsi bir betondan değil. Bu yapı donatısını koruyamamış, korozyon şişmiş ve etrafında bakın içeride kalan çekirdek donatıyla beton arasında gördüğünüz şişmiş bölüm kalmış. Ve bu da teması artık kesmiş betondan. Bu donatın artık bu betonla bir ilgisi yok. Dolayısıyla bu artık birlikte çalışmaz. Bu tür durumlarda benim önerim ve bizim yaptığımız şey artık o donatının hiçbir şekilde katkısını betonarme olarak değil. Bunu biz beton olarak sadece alıyoruz. Donatısız beton. Basınç eksenel yük taşır, taşıyabildiği kadar. Taşıyabildiği kadar kesme taşır ama eğilme de bu donatı çalışmaz. Çünkü birlikte çalışmaz. Çok az da olsa belki bir çalışma miktarı olabilir ama biz onu hesap edip de hesaplarımıza koyamayız. Yani bunu 9 mm alıp diye hesabımıza koymamız bizi güvensiz tarafa düşürür. O yüzden biz bu tür durumlarda bu mevcut donatıyı hiç yok sayarız.